Merhaba değerli arkadaşlar. Evet, gündüz yayınıyla karşınızdayım. Ani bir gelişme olduğu için yeni bir yayın açtım. Çünkü Zap'ta önemli gelişmeler var. Değerli izleyenler, HPG gerillaları bir helikopteri duyurduğunu açıkladı. Bu haberin tabii ki detayına geçeceğiz. Şimdi Zap Savaşı şiddetli çatışmalarla devam ediyor biliyorsunuz. 17 Nisan'da büyük bir güçle saldırı başlatan Türkiye, Zap'ta ummadığı bir taktikle karşı karşıya, bir gerilla taktiğiyle karşı karşıya bulunduğunu belirtmek gerekiyor. Çünkü bölgeden gelen haberler onu doğruluyor. Gerilla kaynakları da buna yönelik hem açıklamalar yaparken bir yandan da görüntüler paylaşıyor. Nedir bunlar? Evet, sendromların yaşandığı haberleri paylaşıldı ve Zap'ta firari uzman çavuşların haberleri paylaşıldı. Yine istifa edenler olduğu haberleri geldi. Öte taraftan firar etmek isteyenler ve kendi üstleri tarafından vurulan uzman çavuşların haberleri korucular tarafından itiraf edilmişti ve o da yetmedi. Suriye'de Türkiye'nin güdümündeki çetelerin 5000'e yakın çetenin getirilip sınır ötesine, yani Zap bölgesine, Avaşin'e doğru dağıtıldığı haberleri de gelmeye devam ediyor ve gerilla eylemleri aralıksız sürüyor. HPG Basın ve İrtibat Merkezi buna ilişkin günlük olarak sürekli bilançoyu açıklamakla beraber gerçekleştirdiği eylemlerin detayını da veriyor. Her ne kadar biz bültenlerimizde o detaylara çok fazla girmiyoruz ama HPG gerçekleştirdiği eylemlerde an ve an belirtiyor nerede, hangi saatte hangi eylemi gerçekleştirdiğini ve dün de size birkaç görüntü izletmeye çalışmıştım. Hepsini olmasa da biliyorsunuz HPG son dönemlerde özellikle neredeyse gerçekleştirdiği büyük eylemlerin hepsini görüntüsünü çekiyor ve üsleri vuruyor. Bu çok ilginç. Güney Kürdistan'da bulunan Türkiye'ye ait askeri üsler birkaç gündür neredeyse her gün bir askeri üs vuruluyor ve askerlerin Zap'ın en yüksek tepelerinde, Avaşin'de konaklandıkları o indirmeyle gittikleri yerlerde gerilla taktiğiyle, yeni taktikle, bunu daha önce KCK Yürütme Konseyi üyesi Sayın Murat Karayılan da demişti. Yeni taktikle, yeni gerilla taktiğiyle biz savaşıyoruz bu savaşta, bu Zap Savaşı'nda ve onun meyvelerini de almaya başladık demişti. Hakikaten de gerilla, HPG gerillaları gerçekleştirdikleri neredeyse bütün eylemlerinin görüntülerini çekiyorlar ve teknoloji de onlar da kendilerine göre sonuna kadar kullanıyor. Onun karşısında NATO'nun en büyük ordularından bahsediyoruz değerli izleyenler. Türkiye ordusu gerçekten de NATO'nun en güçlü, en kuvvetli ordularından bir tanesidir. Hem sayı olarak hem de taktik olarak hem de mücadele olarak 45 yıldır PKK ile gerilla ile mücadele eden bir ordu tabii ki oldukça deneyime sahip, tecrübeye sahip bir ordu haline gelmiştir. Bu muhakkaktır. Bununla birlikte Türkiye bütün neredeyse yatırımının büyük bir kısmını, milli gelirinin büyük bir kısmını savaşa yatırıyor. Mermiye, silaha, uçağa yatırıyor. İşte bütün bunlar yaşanırken bazı şeyler, siz istediğiniz kadar teknolojiyi kullanın, istediğiniz kadar siz para yatırın bu işe. Bazı durumlarda ne teknoloji işe yarar ne de para işe yarar. Aynen gerillanın, HPG gerillalarının, PKK gerillalarının bu son dönemlerde özellikle gerçekleştirdiği eylemler bunların en önemli ispatlarından bir tanesidir. Güdümlü füzelerin kullandığını biz görüyoruz. Şimdi geçmiş yıllara bir değinerek bugünkü helikopter olayına geçeceğim değerli izleyenler. Geçmiş yıllarda biliyorsunuz HPG gerillaları birçok helikopter düşürdü. Zaman zaman hatta geçtiğimiz sene bir yayın yapmıştım. O yayında bir astsubayın itiraflarını sizlerle paylaşmıştım. Bir astsubayın itiraflarını kendi sesinden sizlere dinletmiştim. Ve Şırnak'ta düşen içerisinde 15 askerin, üst düzey askerin olduğu bir helikopter vardı biliyorsunuz 2017 yılında. O helikopterin Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada o helikopter kırıma uğradı diye düştü. Kaza sonucu kırıma uğradı diye düşürüldü. O şekil lanse ettiler ve daha sonra bu asubay çıktı. Geçen yıl bir itirafta bulundu. Dedi o zaman ben itiraf ediyorum. 2017 yılında 15 askerimizin şehit olduğu o helikopter PKK tarafından düşürüldü. Bunu dedi artık ben dayanamayacağım. Görevde olan bir asubay bunu söyledi. Onun kendi kimlik bilgilerini de vermişti zaten. Bununla ilgili ben bir geniş haber de yapmıştım. Şimdi olay şu, olay Türk devleti bugüne kadar, bakın Zap Savaşı bugün 26 gündür devam ederken kendi kayıplarından çok fazla bahsetmiyor. Yayınladığı bir görüntü yok. Eskiden hatırlarsanız vurduğu yerleri genelde görüntüler çekiyorlardı. Hatta çocuk çizgi filmlerinden bulup işte biz buraları vurduk diyorlardı. Şimdi o görüntüler de yok artık. Çünkü teknoloji çok gelişti. Bir görüntünün sahte olup olmadığını hemen anlayabiliyorsunuz. Onu da artık yapmıyor. Yani mevzilerini bombaladığı ya da vurduğu bir görüntüyü de paylaşamıyor. Yok çünkü böyle bir şey. İndirme yapamıyor. Yok gerillalar orada yok yani değerli izleyenler. Bu çok ilginç bir taktik. Yani o bölgelerde gerilla yok ama her yerde. Yani indirme yaptıkları yerde bir gerilla yok. Hepsini zaten bombalıyorlar ama diyorlar burası aslında tertemiz. İndirme yaptıktan sonra bir süre sonra bir bakıyorlar etrafları sarıldı ya da işte baskın yapıldı falan. Yani çok ilginç taktikler geliştiriyor gerilla. Tabii ki 40-45 yıldır bu savaşı yürütenler, dağlarda yaşayanlar bu işleri en iyi bilenlerdir diyelim ve Bugünkü olaya bakarsak, daha sonra tekrar o şeye geri döneceğiz. Bugünkü olaya bakarsak ANF biraz önce duyurdu değerli izleyenler. Ben sabahın erken saatlerinde aslında duydum bu olayı, çeşitli yerel kaynaklar bu bilgileri paylaşmaya başladı. Fakat bekledik işin doğrusu. Biz de ajanslar paylaştıktan sonra bunu sizlerle paylaşma gereği duyduk. Türk ordusuna ait bir Skorsky tipi helikopterin gece saatlerinde, bu çok ilginçtir, artık gündüz indirme yapamıyorlar, böyle anlaşılıyor. Gece saatlerinde gece 1.30'da Zap bölgesine bağlı Şehit Şahin direniş alanına indirme yapmak isterken PKK gerillaları tarafından vuruluyor. Helikopterin Kûnîşka alanında düştüğü de gerilla kaynakları tarafından açıklandı değerli izleyenler. Şu bekleniyor. Sanırsam bu vurulma anı da kayda alınmış. Yani bir kaynak öyle söyledi. Bu görüntüler de herhalde gelmeden Türk devleti buna ilişkin bir açıklama yapmaz. Ki şu an itibariyle de ben yine bakayım devlet ajansına. Eğer devlet ajansında böyle bir şey varsa yok. Yani bu şeye ilişkin Türk medyasında ya da devlete bağlı ajanslarda böyle bir şey görmeniz mümkün değil. Değerli izleyenler, zaten düşse bile, düşürülse bile ki hatırlarsanız HPG vurduğu bütün helikopterlerin neredeyse görüntülerini çekip yayınlamıştı. Herhalde siz Panzde, Çarde, Sezde, Donzde'yi hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu görüntüler karşısında dahi Milli Savunma Bakanlığı, Türk ordusu maalesef diyelim kendi halkına gerçeği hiçbir zaman açıklamadı. Bunu bir gurur meselesi yaptı ve kendi helikopterlerinin düşürüldüğünü açıklamadı, açıklamıyor da. Yani şunu da söyleyeyim ben size. Belki bu akşam, belki yarın, ne bileyim ya da birkaç gün içerisinde bu helikopterin düşürülme görüntüleri yayınlansa dahi bunu yine kabul etmeyecekler. Ben size söyleyeyim. Yani ben size bazen arada gösteriyorum. Gerilla kaynaklara her gün bastıkları karakolların görüntüleri, üsleri vurdukları görüntüleri, mevzileri nasıl vurduklarını kamerayla çekip gönderiyorlar, paylaşıyorlar kamuoyuyla. Ama Türkiye halkının, Türkiye'deki insanların bundan hiç haberi yok. Milli Savunma Bakanlığı ya da İçişleri Bakanlığı buna yönelik herhangi bir açıklama da yapmıyor, gizliyor, saklıyor. Bakalım bugünkü helikoptere ilişkin nasıl bir görüntü gelecek ve bir nokta daha var değerli izleyenler.
Bu helikopter indirme yaparken acaba o daha önce indirme yaptığı askerlerini almak için mi gelmiş ya da indirme yapmış mı, yeni bir nokta mı yapmış? O tam olarak net değil. Sadece net olan bir durum var. Bu helikopterin vurulduğu ve düştüğü yerde söyleniyor. Muhtemelen bugün helikopterin o görüntüleri de muhtemelen diyorum her an her an. Ben de o yüzden bir yandan da Avaşin yok şu anda ona ilişkin tekrar bakalım. Henüz çünkü olay daha bu gece yaşanmış. Yani bu görüntülerin hemen yayınlanması mümkün olmayan bir durum. Dolayısıyla sanırsam biraz beklemek gerekiyor. Eğer gerilla bu konuda görüntü çekmişse zaten onu yayınlayacaktır ama şunu şimdiden söyleyelim. Herhalde yine bazı arkadaşlar <laughs> yazıyor. Yine Türk ordusu şey diyecek. Kırıma uğradı. Kaza sonucu bir şeyler uyduracaklar. Ama bir noktayı atlattım. Gündüz indirme yapamıyor demek ki. Süleyman Soylu bitti dedi PKK. Bakın tekrar söylüyorum, bunu sürekli söylüyoruz. Kamuoyunun bilmesi açısından söylüyoruz. Yani Türkiye hükümetinin kendi halkına nasıl yalan söylediğinin ispatıdır bu. Süleyman Soylu sürekli televizyonun ekranlarına çıkıp biz bu işi bitirdik, 50-60 kişi kaldı, köklerini kazıdık dedikleri o insanlar bugün kendi helikopterlerini aşağı indiriyor, düşürüyor. Mevzilerine bomba koyup patlatıyor. Üstlerine baskın yapıp füzelerle vuruyor. Ve gündüz indirme yapamayacak duruma getiriyor bu orduyu. Süleyman Soylu ve AKP'nin Türk ordusunu düşürdüğü hale bakar mısınız? Yani kendini savunamaz hale gelen bir Türk ordusuyla karşı karşıyayız. Bunun sebebi de ZAP'a hiçbir sebep ortada olmadan başka bir ülkenin topraklarını sadece işgal etmek ve elde edilen Kürt kazanımlarını ortadan kaldırmak için ve Güney Kürdistan'ı işgal etmek için oraya giden bir ordu gerçekten de bozguna uğramış durumda. Bunun artık görüntüleri yan yana getirdiğimiz zaman, şimdi biz bunu dediğimizde bazıları sinirleniyor. Bizim orduyu nasıl küçük görüyorsunuz? Hayır, sorun sizin orduyu küçük görmek değil. Ben Türk ordusunu küçük görmüyorum. Gerçekten de güçlü bir ordudur. Dünyanın en güçlü ordularından bir tanesidir ve çok da deneyimli bir hale gelmiştir. PKK ile savaşa savaşa oldukça önemli deneyimler kazanmış bir ordudur. Bunun kimse itirazı olamaz. Teknoloji anlamda da son derece donatılmış ve İsrail'in özellikle Türk devletine sağladığı o iletişime dair o SİHA'lardan İHA'lara kadar bütün teknolojiyi biliyorsunuz İsrail sağlıyor ve Orta Doğu'da İsrail'den sonra neredeyse en güçlü ordu konumunda Türk ordusu. Ama gelin görün ki bazen gerilla taktiklerine karşı dünyanın en İ ordusu da Vietnam Savaşı'nı hatırlarsan, hatırlamazsınız da duymuşuzdur. Hepimiz duymuşuz yani. O savaşta gerilla taktiğine karşı dünyanın bütün ülkelerden giden askerlerin, orduların nasıl bozguna uğratıldığını hepimiz filmlerden, anlatılanlardan şahidiz, görmüşüzdür, duymuşuzdur. Dolayısıyla aynı şekilde şu anda da öyle bir durum yaşanıyor. Yani Zap gibi bir Avaşin gibi kuşun uçamadığı bir yere siz asker indirme yaptığınız zaman tabii ki oradaki askerlerin tekrar geri kurtarılması mümkün değildir. O yüzden bugün, bu gece düşürülen bu helikopter gece indirme yapmak zorunda kalmış. Gündüz indirme yapmak demek ki artık çok çok zor. Belki de bir şeydir bu. Yani gece nasıl olsa gerillanın elinde bir teknik yok. Gece bir şey yapamaz durumuyla herhalde ya da çok farklı bir başka bir noktaya, bir tepeye indirme yapmak isterken hiç ummadığı bir şekilde bir savaş helikopteri, Skorsky helikopterleri kolay kolay düşürülmüyor değerli izleyenler. Ben bu konuda deneyim ya da uzman sahibi değilim ama internette de baktığım kadarıyla bu helikopterleri düşürmek o kadar da kolay değil. Öyle küçük bireysel mini silahlarla, Keleşnikov vesaire gibi şeylerle bu helikopterleri indiremezsiniz. Dolayısıyla ne ile bu helikopterin düşürüldüğünü biz şu ana kadar da bilmiyoruz. Ben o yüzden ara ara şeye bakıyorum. Ajanslara bakıyorum. Belki diyorum yeni bir açıklama ya da yeni bir görüntü de olabilir. Yoksa da şey yapacağız, yayını bitireceğiz değerli izleyenler. Çünkü akşam bülteninde bütün bunlarla birlikte akşama kadar mutlaka görüntüler de gelebilir. Evet. Bakıyorum. Yok. Gerilla kaynaklarında da henüz bir resmi açıklama yok. Akşam saatlerine kadar bu durum tam olarak netleşir onu söyleyeyim. Ama Zap'ta bu gece saat 1'de ANF'nin ilk duyurduğu habere göre Skorsky tipi bir helikopter saat 1.30'da Zap bölgesine bağlı Şehit Şahin direniş alanına indirme yapmak isterken HPG gerillaları tarafından vurulduğu açıklandı. Helikopterin Kunişka alanında düştüğü de belirtiliyor değerli izleyenler. Akşam saat 21'de Türkiye saatiyle de saat 22'de, Avrupa saat 21, Türkiye saatiyle saat 22'de bütün haberlerle buna ilişkin görüntü, belge, bilgi ne varsa yine bu önemli bir gelişme çünkü. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar sunuyorum. İyi günler hepinize. Dembaş.